Bugün beraber travma çözücü egzersizler yapacağız. Zorlantılı zamanlardan geçerken veya travma etkisi altındayken sinir sisteminin üzerindeki aşırı yükü, stresi boşaltmak, sağaltmak için kullanabileceğiniz çok etkili somatik deneyimleme araçları bunlar. Gelin başlayalım. Şimdi ayağa kalk. Ayaklarında çorap varsa çıkarmanı öneriyorum. Matının üzerinde yapabilirsin ya da bir yeşilliğin üzerinde, toprağın üzerinde de yapabilirsin. Ayakların kalça mesafesinden birazcık daha aralık olsun. Ve önce sağ ayaktan başlayacağız. Ağırlığını sağ ayağının dış kenarına doğru veriyorsun. Sonra içe, dışa ve içe. Bu şekilde 5 tekrar, yani her yöne 5 kez, toplam 10 kez gidip geliyorsun. Sonra sol ayağa geçiyoruz ve ağırlığını sol ayağının dışına, içine, dışına, içine. Yine toplam 10 kez burada gidip geliyorsun. Daha sonra iki ayakla aynı şekilde yapacağız. Sağ tarafının dışına doğru ağırlığını verirken sol ayağının içi yerle temas ediyor. Daha sonra değiştiriyorsun ve sol ayağının dışı, sağ ayağının içi. Bu şekilde burada da toplam 20 kere gidip gel. Eğer dilersen harekete biraz kollarını katabilirsin. Vücudunu hareket ettirebilirsin. Yerle temas hallerine bir dikkat getir. Gözlerini kapatabilirsin. Ve burada minimum 20 kez yaptıktan sonra gözlerini aç. Şöyle bir silkelenme ihtiyacı varsa silkelen. Bir derin nefes al. Ağzından bırak o nefesi. Şimdi derin bir nefes al. Kollarınla belki yukarıya. Sonra bırak o nefesi. Bir düzelt duruşunu, rahatlat. Şimdi buradan matını yan kullanabilirsin dilersen. Bir öne doğru eğil. İki el parmak ucunu yere doğru yerleştir. Dengede olduğun bir yer bulduktan sonra sağ ayağını kaldır ve sağ elinle sağ bileğinin dışından yakala.
Ve yavaş yavaş sol dizi bük, düzelt, bük ve düzelt. Bunu 7 ile 10 tekrar yapabilirsin. Ve sonra diğer tarafa geçiyorsun. Sağ parmak ucun yerle iyice temas etsin, güçlendirsin seni. Sol ayağını kalçana yaklaştırdın. Elinle iyice kavradın ayak bileğinden. Sağ dizi bük, sağ dizi düzelt, bük, düzelt. Ve yine burada 7 ile 10 tekrar arasında gidip geliyorsun. Hareketi bitirdikten sonra bir doğrul. Bacakları yine bir salla. Kolları bir salla. Ellerini kalbinin üzerine getir. Burada büyük derin bir nefes al. Eğer bu uygulama senin için çok kolay değilse sandalyeyle de yapabilirsin. İlk önce ellerini bir sandalyeye koy. Sağ dizini büktükten sonra ve sağ ayak bileğini yakaladıktan sonra burada sol dizi büküp düzeltip yine burada hareketi devam ettirebilirsin. Aynen söylediğim gibi 7 ile 10 tekrar arası. Şimdi bir diğer egzersiz. Yine sandalyeyi, koltuğu ya da tabureyi kullanarak yapmanı önerdiğim bir egzersiz. Ben sandalyeyle yapıyor olacağım. Önce solla başladım bu sefer. Sol ayağının üstünü sandalyeye yerleştirdin ve sağ parmak ucuna yükseldin. Ve burada yaklaşık yarım dakika, yani 30 saniye kadar kalıyorsun. Daha sonra ise topuğunu yere koyup tekrar parmak ucuna yükseliyorsun. Ve burada bir 15-20 tekrar gidip gelmeni öneriyorum. Bir tarafı bitirdikten sonra diğer taraf, sağ ayağının üstünü yerleştirdin yine sandalyene, taburene. Önce sol parmak ucuna kalktın. Eğer dengede durmakta zorlanıyorsan sabit bir nokta bulup ona bakmanı öneririm. Sonrasında yine parmak ucuna kalktın, topuğu koydun ve burada yine dediğim gibi 15-20 tekrar gidip geliyorsun. Hareketi bitirdikten sonra yine bir sallan, silkelen. Eğer içinden geliyorsa şöyle bacağından at o bütün yükleri.
Derin nefesini tekrar al. İki ayağının, ayak tabanının yerle temasının desteğini hisset, o güçlendirici etkiyi bir hisset. Bu egzersizi duvarda yapacağız. Dilersen matını duvara yaklaştırabilirsin ya da tamamen matın bağımsız yapabilirsin. Duvara sırtını yasla, dizlerini bük, ayaklarına belki küçük adımlar atıyorsun öne. Sırtın tamamen duvarda olsun ve alt bacaklarınla üst bacaklarının arasında 90 derece olsun. Üst bacaklar yere tamamen paralel. Ellerin dilersen yanlarda böyle durabilir. Avuçlarınla duvarı bastırabilirsin. Ya da benim tercihim, kendinle de temas etmek adına ellerini üst bacaklara alabilirsin. Derin, uzun nefesler burada kalmanı kolaylaştıracak. Eğer çok zorlanırsan hafif kalçayı yükseltebilirsin. Burada minimum bir 3 dakikan var. Sonrasında pozdan çıkmak için belki duvardan şöyle bir destek alıp kendini öne doğru ittirip gel, bacakları salla. Yine uzun bir nefes al ve ver. Uzun nefesini al. Ver. Şimdi diğer egzersizin için ayaklarını iyice aç. Matını yine yan kullanabilirsin. Ayaklarının dışı mümkün olduğunca matının dış kenarlarına paralel olsun. Yani hafif ayaklarını içeri çeviriyorsun normal duruşundan. Ve yavaş yavaş öne doğru katlan. Her şeyi bir yere doğru bırak. Sağ bacağına doğru katlan. Ortaya gel. Sonra sol bacağına. Ve sonra geriye doğru. Belki el parmak uçların geriyi gösterecek. Sonra tekrar sağ bacak. Ortaya, sola ve geriye. Burada minimum 5 tekrarım var. Hareketi bitirdikten sonra bacaklarını kapatıyorsun. Kollarınla, bacaklarınla yine bir silkeleniyorsun. Ve dilersen kalçalarınla böyle küçük daireler yaptın.
Şimdi ayaklarını biraz daha geniş aç. Ayaklarını normal duruşundan birazcık daha fazla içeri doğru çevir ve ayaklarının dış kenarları mat kullanıyorsan matına paralel olsun. Bir derin nefes al ve nefesini verirken yavaş yavaş öne doğru katlan. Önce bir başını, boynunu burada rahat bırakmayı araştır. Yumuşak, dingin bir yer olsun. Sonrasında sağ bacağına doğru katlan. Ortaya, sola ve geriye. Geriye gittiğinde el parmak uçlarını da belki arkaya doğru çeviriyorsun. Ve burada minimum 5 tekrar yapmanı öneriyorum. Tekrarlarını bitirdikten sonra doğrul, bacaklarını kapa, yine bir silkelen, sallan ve dilersen bedenine biraz daha akışkanlık getir. Kolların omuzlarında harekete katılsın. Ellerin bedeninle temas edebilir. Bir kendini, bedenini fark et ve sabit olduğun bir noktaya geç. Şimdi ayaklarını kalça genişliğinden biraz daha fazla arala. Şöyle bir ellerini yumruk yap, ileriye doğru göster. Sonra o yumruklarını böyle böbreklerin olduğu yere doğru al. Eğer senin için bu çok rahat değilse, omuzlar sıkıştırıyorsa hafif daha aşağıya da alabilirsin. Bunu yaptıktan sonra kalçalarını iyice ileriye doğru çıkar. Belki hafifçe başını da geriye doğru bırak ama tamamen yatırmadığın bir yer olsun. Sonra bakışlarını sağa doğru al, ağırlığını sağ ayağına doğru ver. Ortaya gel ve sol tarafa doğru. Bunda dilersen her yönde kaldığın süreyi uzatabilirsin ya da birkaç tekrar yapabilirsin. Burada seçimi sana bırakıyorum. Ve sonra pozdan çıktıktan sonra bir ellerini birleştir. Avuçlarını ileriye doğru çevir. Sırtını hafif kamburlaştır ve sırtı iyice genişlet burada.
Sonra doğrul. Oh. Yine derin nefesini al. Ağzından bırak. Şimdi yatar haldeki pozisyonlara geçeceğiz. Rahat olduğun bir yerde, mümkün olduğunca sert bir zeminde yat. Kollarını kaktüs kollara doğru al. Yani dirsekler bükük, ellerinin üstü yerle temas ediyor. Dizlerini iki yana doğru aç. Ayak tabanlarını birleştir. Ve kalçalarını kaldır. Ayaklarının dışı yeri iyice itsin. Ve burada 15-20 saniye kalacaksın. Sonra kalçayı bırakıp biraz dinlenip 2 tekrar daha, yani toplam 3 tekrar bu pozu tekrar ediyorsun. Poz bittiğinde ayak tabanlarını yere yerleştir. Hafifçe bir dizleri salla. Kollarını bedeninin yanına doğru getir. Ve diğer poz için ayaklarını hafifçe birbirine yaklaştır. Ve dizlerini çok hafif yanlara doğru aç. Bunu yaptığında ayak tabanların hafif yerden sıyrılabilir. Ve burada kalıyorsun. Bacaklarında hafif sallanmalar, titremeler olabilir. Farklı anılar, duygular, durumlar zihnine gelebilir. Sadece gözlemci olarak kaldığın minimum 5 dakika, daha sonrasında 7 ve 10 dakikaya uzatmanı öneriyorum. Bu pozdan çıktıktan sonra bütün bedenini tamamen yere teslim et. Bacakların açık olsun. Avuç içlerin gökyüzüne doğru dönsün. Ve yerle temas eden her noktanı rahatlat. Ve burada dilediğin kadar kalabilirsin.